Resul Alagöz olarak Çaycuma'ya birçok ilkeleri getirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Gerekli olduğunu düşünüyorum. Her şeyi Çaycuma'mıza getirdim. Özellikle inşaat sektöründe, market sektöründe olmak üzere birçok yeniliklerin öncüsü oldum. Her ülkeden güzel örnekler alarak ilçemize nasıl faydalı olurum düşüncesiyle Çaycuma ilçemiz için olmayan ve daima hatırlanan başkanlarımız öncelikle ilçemiz Çaycuma'nın kuruluşundan bugüne görev yapmış belediye başkanımızdan ölenlere rahmet, Allah ölenlere Allah'tan rahmet, hayatta kalanlara sağlık ve sıhhat diliyorum. Metin Yurtbay başkanımız altyapı, üst yapı rahmetli Özal döneminde güzel hizmetler yapmıştır. Kendisine rahmetle gelince Gülşen döneminde ev sahibi olanlar Kantarcı döneminde evlerini satmak zorunda kaldı. Evlerini sattı, her şeyi kaybetti Çaycuma'da yani. Bakmayın yeni yapıldığını yani her tarafı. Vatandaş nerede kaldı? Vatandaş ekonomi anlamında çöktü. Özellikle Çaycuma esnafını bitirdi. Çaycuma'mıza önceden alışverişe gelinirdi. Şimdi araç park edecek yer olmadığı için gelen yok. Esnaf süta yağmadan dükkanlarını kapatıyor. Her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Şimdi bu kötüye gidişe dur, dur demek için sizlerin oyları ile başkan seçilip vatandaşlarımıza ekonomik karantinadan kurtarmak. Ekonomik karantinadan kurtarmak istiyorum. Sizler hizmetin en güzeline layıksınız. Yok şuradan. Ulusal ve uluslararası 55 yıllık sanayi ve sosyal ve ticari tecrübemle Çaycuma için açık kapı politikası istihdam için gençlere destek için ekonomik hizmet güvenli ve temiz çevreye sokak hayvanlarına barınak ve kontrol için önemlisini size hizmet etmek ve Çaycuma'yı daha da güzelleştirmek için desteklerinizi ve bana güvenmenizi istiyorum. 31 Mart güneş sizin için doğacaktır. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Bunlar gerçek, her şey gerçek yani. Ben hiçbir zaman değişmedim. Allah yüzden gene değişmem.
O yazılı, o şeyde yazılı. O yazılı. Çaycuma'nın insanları dünyada birinci. Niçin dünyada birinci? Mesela Türkiye'nin doğusundan, batısından, Trakya'dan gelen insanlara hürmet gösteriyor yabancıya. Hürmet gösteriyor. Ben de yabancı devlette de izindim için Çaycuma'nı öyle bir mutlu ondan doğru biliyorum. 68 yaşındayım. Çay, yani bundan dolayı hem öteki dünya için hem de halkımıza bu konuda büyük destek olmuşum, belediye başkanına adaylım buldum. Yani insanlar çok iyi olduğu için yani. Bu insanları ezdirmek istemiyorum kimseye. Ha. Bir Çaycuma'yı birden bozdu, altyapılarını, üst yapılarını bozdu. Süsledi. Çaycuma'yı büyük zarara uğrattı yani. Mesela bir apartmana otopark oluyor. Otopark mı yapacak, dükkan mı yapacak diye. Otopark yaparsa 1,5-2,5 milyon dolar para istiyor bir inşaata. Ondan sonra o inşaat 3 milyon, 3 lira satıyor. Oturan kimse 15 bin lira oturuyor. Bir de 2 bin lira da esnafla iş yapamadığı için ayda 2 bin lira halka zarar veriyor. Yani o şekilde sizlere sunuyorum bunu yani. Ben halkı kurtarmak istiyorum. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Eve, köye ben emekliyim. Ben Allah'ın yanında kazanmak istiyorum. İnsanların yanında kazanmak istiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani için önce Allah'ın yanında kazanmak, insanların yanında kazanmak için nasip olsa kararımı verdim yani. Ya niçin ev ev geziyor? Ben 5 yılına başkanlık yapar hiç ev ev gezmem. Niçin? Halk kendinden bana oy verir, sevgim varsa. Millete yalvar ya, yalvar ya. Niçin? Bir hatası varsa yalvar ya, hatası varsa yalvar ya. Halkı tamamen ezdi, şimdi özür dileyerek bütün 10 trilyar belki masraf etti, 10 trilyar. Nereden geldi bu para? Ben hırsız falan demiyorum Kantarcı'yı. Öyle bir şey demiyorum. Hava yoluna parayı bir taraftan bir tarafa geçiriyor. Kimse anlayamıyor. Eve giriyor, eve. Ekonomik kriz eve giriyor. Hava yolundan giriyor. Ha, hava yolundan giriyor. Kimse bunu anlayamıyor yani. Bunun için halka üzüldüğüm için ben 68 yaşında, ben normalde artık bundan sonra ölme zamanım gelmiş. Belki 5-10 sene yaşayabilirim, bilmiyorum. Soluk almayı Allah biliyor. Ben halkı haksızlığa uğradığı için meydanlara çıktım, başkan olmak onun için istedim sizler için.